Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Clash Royale serüveninde yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün büyülü sandık açılımı gerçekleştireceğiz. Dün akşamki canlı yayını izleyen arkadaşlar görmüşlerdi büyülü sandığı. Bugün onu açıyoruz işte arkadaşlar. Sözü çok fazla uzatmadan hemen büyülü sandık açılımına geçelim. 4 tane elmas karşılığında şu anda büyülü sandığı açacağız. Ve açtık. Bana domuz binicisi lazım ya. Yani 30 tane falan karta ihtiyacım kaldı. 30 tane karttan sonra büyük bir ihtimal hemen yükseltmesini yapacağım ve domuz biniciyi biraz daha ağırlıklı olarak kullanmaya devam edeceğim. Hadi oğlum domuz binicisi ver ya. 64 tane elit barbar verdi. Bu iyi bir şey. Bak vermedi abi domuz binicisi. Ağzına ağzına vuracağım şimdiki ya. 4 tane korumalar nedir ya? Ver bari 15 tane de içimiz rahat etsin ya. Şimdi şu desteğiyle de büyük mücadele gireceğim arkadaşlar. Umarım iyi sonuçlar alırız. Halen şu anda klansızım. Gördüğünüz gibi canlı yayından sonra başka kendi klanıma gitmedim. Büyük mücadelenin startını vereyim. Bu arada arkadaşlar gene bu problem vardı bende. Taş satın alamıyordum. Bunun yöntemini buldum. Eğer taş alamayan arkadaşlar varsa yorumlar bölümünde bana yazsınlar. Ben onlara nasıl o hatayı düzeltebileceklerine dair bir fikir verebilirim. Bu arada bu şekilde sandık açılım videolarını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen bir tane savaş dedim. Kayıtta mıyız? Düşünsene sandığı açtıktan sonra kayıtta değilsin. <laughs> Kendini duvarlara vurursun bildiğin. Ama biz kayıttayız, o yüzden kendimizi duvarlara vurmayacağız. Rakibin kafasına kafasına vuracağız. Ne yapacağız? Rakibin kafasına vuracağız. Hadi bakalım. Evet, bir kişi az önce bizi izlemeye başladı ve hemen terk etti. Niye yaptın ki öyle? Birazcık izleseydin bari. Wow. Şş, dur, onları bırak. Oğlum bıraksana lan. Ulan bedava okçuları gönderdik ya. Al işte buyur ya. Oo, bir de tomruk attı hacı abi bize. Allah'tan okçularımız halen yaşıyor. Bizim mezarlığımız var abi, biz mezarlığa güveniyoruz zaten ki. Tomruğu da attın sen. Evet, biz seni şu an kemiriyoruz. He, o da golemi gördü. Aldık mı kuleyi? Ya canını bile ne okuduk onun ya. <laughs> Güleceğim ona. <laughs> Pislik yapacağım ona bildiğin. Şş, iksir. Kaçtasın? Tamam. Gene aynı mantık, aynı sistem. Devam edeceğiz. Bizim sağ taraftaki kuleyi 1700'e kadar indirdi. Çinli bu arkadaş. Evet, iksirin doldu galiba şu an ama oynamıyorsun. Yavru ejderhayı bir önceki atakta kullanmadım ama bu atakta kullanacağım. Abi gene aynı muhabbet yapıyor bak bebe bize ya. Tomruğu kullanmazsın ha bu sefer herhalde.
Eleman coşkun. Şimdi ben ne yapsam? Tomruğu az önce kullandın abi. Abi şunu indireyim ben ya. Tamam, öbür kuleyi de aldık ama biz sağ taraftaki kuleyi verdik. Biz şu an müthiş derecede avantajlıyız. Gel bakalım böyle. Heh. Şimdi Mega Dal kavuğunu da indirelim. Bizim arkamızda babalar gibi 3 tane. Gel bakalım. Birim var. Al bu da 4 olsun. Abi 3 taç. Kaçarın yok senin ya. Vur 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 vur. Öldür onu. <laughs> Kerimcan Durmaz gibi. Bravo. <laughs> Öldürdü onu. <laughs> Gerçek anlamda öldürdü onu. Canını okuduk adamı değil mi? Evet, ikinci savaşa girelim. Evet, ikinci savaş arıyoruz şu anda. Hadi oğlum. Buldu bir tane. Adam daha başlamadan bol şans dedi ya. Vallahi billahi. Ya bakalım. Çok erken hareket ettirdin bizi. Abi golem gitti ya. Vallahi. Ya atacak kart yoktu ya. Gerçekten. Ölmez ki o. Çarpma mı atacağım bir de ona? Ok attın. Güzel. Her şeyi kullandın sen. İskelet ordun var mı? Yok, bitti. Şş, vur. 657 olağanüstü. <laughs> Ağlama oğlum. <laughs> Ağlamak sana fayda getireceğini mi düşünüyorsun? Sakin ol. <laughs> Sinirlenme de. Oyun bu. <laughs> Ya dur be kardeşim ya. Tek başına gönderiyorsun şey. Oha, keşke şeyi de atsaydık. Kuleyi de atsaydık ya. Vallahi gel bakalım. Biz o kuleyi alır mıyız bu şekilde? Vurun. İzin vermedi herif. Rat dedi, vermedi izini. Gel bakalım. Şşş, bak. Heh. Son anda viraj aldı ha. <laughs> Yoksa almayacaktı virajı da. Adamın minyon sürüsü var. Oku var. Alev topunu az önce kullandı. İşte buyur. Bak geliyor dev, gördün mü? Sana dedi. Oo! İşin cılkını çıkarttın ya. Harbiden işin cılkını çıkarttın ya. Adam o kuleyi alır abi.
Aldı o kuleyi. Vallahi Mega Dalkavuk'a da bir tanesi kilitlenmiş. Keko. Önüne bıraktı gitti onu, görüyor musun? Hadi bakalım. Öyle fevri davrandın. Minyon sürümle kullandın sen. Hı. Ver abi o kuleyi bize. Ver abi o kuleyi bize. Süper, tamam. Ama bu adamın şimdi balonu falan var ama onu bir sol tarafa doğru çekeriz ya. Ya bakalım, bitti abi zaten süre. Tamam, hala kıvranma bırak. Kıvranma bırak. Bak. Tabii ki iyi oyundu. Ego kasayım <laughs> biraz ona. Bol şans hacı. <clears throat> O ikinci golemi eğer ortadan bırakmamış olsaydım benim onun dev balonunu biraz engelleyecek bir şeyim yok. Çünkü alev topuyla mezar taşını etkisiz egale ediyordu. Hani etkisiz hale getiriyordu. TSK klanından. TSK. Dur be oğlum. Gacha dedi, bir tane attı abi. Biz de bir tane vurduk ama o daha karlı. Golemle başlayacağım ya. <clears throat> Hata yaptık. <laughs> Oo! Adam hunharca davrandı ya resmen. Abi be. Hadi bakalım. Bu arkadaşın kesinlikle ve kesinlikle kulesi var. %100 kulesi var abi. Hunta. Tamam, hadi bakalım. Prenses alıyor mu? Almıyor abi. Alın prensesi. Al o kuleyi. Al o kuleyi. Aldı aldı, tamam. Kaçarı yok abi. Ya dur bakalım. Şimdi bir atasözü var ama onu söylemeyeceğim. Oğlum öyle fevri davranırken sıkıntı değildi de şimdi mi sıkıntı oldu, ağlamalara geliyorsun? Aynı muhabbeti bir daha yapıyorsun. Hadi bakalım. Bu sefer tutacak mı? Hı? Tutmadı bu sefer. Bir kere bile vuramadı kuleye. Ama bizim de iksirimizi yedi ya. <laughs> O değildi.
Hem minyonu var hem minyon sürüsü var. Az önce ben ne anlatıyordum ya? Hızlı koşan atın. Ha, onu söyleyecektim, vazgeçtim, söylemedim işte. Sakin ol evlat. <clears throat> En sevdiğim karttır. Abi buz büyücüsünü tek başına gönderdi dedik. Tamam, o vuracak abi. Kulenin yardımıyla da bir şekilde. Al bakalım. Genç. Hadi oğlum. Adam neyi var neyi yok hepsini gönderdi oradan var ya. Helal sana. <laughs> Ama kaçarı yok abi bu işin. Şşt, dur bakayım. Dur. Öbür kuleye al. 3 taç alayım ben. <laughs> Yuhu. <laughs> Tamam, güzel gidiyoruz ha. Vallahi. Bak adam sempatik. Öbürleri sinirlendi gitti. Bu bize yuhu dedi gitti. Üçüncü savaş 3'te 3 gittik arkadaşlar. Bir tane daha savaş patlatalım. Giakom. Azizi 8 2 1 İ. Değişik isimli işte böyle. Hepsini böyle çorba yapmış. Oo, devle başladı amca. Dur şu arkadaki bombacıyı bir alayım abi. O bize sıkıntı çıkartacak çünkü. Gel bakalım. Tamam, senin de minyon. Abi full de minyon sürülü adam geldi ha. Niye böyle oldu ki? Tamam, birinci saldırıyı müthiş derecede savunduk. İksir olarak da önde olduğumuzu düşünmüyorum. Bilmiyorum. Bir şey söyleyemem. Niye böyle eğilerek bakıyorsun diyorsan elimi böyle tabletin üzerine koyuyorum ya, öbür taraf gözükmüyor. <laughs> Ondan dolayı alttan bakıyorum. Evet, büyücüsünü de gönderdi. Golem baba geliyor arkadan. Savun. Oo, barbarları da var abi. La bırak da devi al devi.
Öldür o bombacıyı. Adamsın. Tamam, o kuleyi de aldık arkadaşlar. Evet, 3 taşa doğru gideriz biz böyle ya. Vallahi süper gittik ha. Oo, 3 taş, 3 taş. Bırak bırak bırak. Teslim ol. Bravo. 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 <laughs> Tamam, 4'te 4'üz abi. Olağanüstü derecesinde güzel gittik. Bu videoyu burada sonlandıracağım. Bunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Bu devamını da aynı gün içerisinde atacağım umarım. Herhangi bir sorun çıkmazsa like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Clash Royale videosunda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.